Pacific Ocean. These are without a doubt one of the best views we have ever seen on this channel.
Yeah, we're just so high up here too, but I was actually looking behind me at the ocean views over here, which we'll see in a second.
Mikey, you look a little speechless. Absolutely. Now we're coming to the side backyard, let's just call it that. We have the jacuzzi here, which is oversized. Marble floors, even on the outdoors. That's your covered
Bu kadar paran varsa tek olmazsın zaten. Ne yapacaksın? İnsan mı satın alacaksın amına koyayım? Ne kadar kalabalık olabilirsin ki? Parayla ne alakası var bunun? Abi bütün sülalenle yaşa ya. Kaç kişi olacaksın yani? Yürü, hoş geldin.
patio space right there with a massive built-in TV. <laughs> And this is your main pool that has 3 infinity
Ya bugün bir tane şey izledim. Tinder dolandırıcısı diye. İzlediniz mi onu? Adam yakaladığı bütün kadınları dolandırıyor. Ama böyle bir dolandırma şekli yok. Oğlum bak enteresan bir hikaye, onu bir izleyin. Spoiler yedik. Oğlum konusu o zaten, açıklamada yazıyor. Ya izlerken dedim ki ulan keşke bunu yayında izleyebilsek, fena makara döndürürdük. Belgesel tadında bir şey. Bütün adamın bütün görselleri, fotoğrafları falan var bu arada. Bir de galiba İstanbul'daymış. Şu an. Dikkat edin yani.
edges, marble clad, mosaic on the bottom, and you get so much outdoor space.
He, Netflix'te.
I mean, property is pretty big, let's just face it.
Yeah.
And not only you get amazing interior square footage, you get a lot of outdoor square footage. And I want to particularly cover this section because you have so many more amenities on this wing.
Açamam oğlum, nasıl açayım?
You have an outdoor dining area,
Hayır hayır, adam şeyde İstanbul'a gelmiş şu an. Ha, parti vereceğim burada, başka bir şey olmaz. <laughs>
another covered seating with TV, small wet bar, and right behind this section, we have the outdoor kitchen.
Video değil, video değil, belgesel.
This is without a doubt one of the best outdoor kitchen slash barbecue areas we have ever seen in any residential home. You have so much cabinetry, multiple fridges, ice maker, teppanyaki, sink, and focusing to the other side, of course you have your outdoor grill, warming drawers, vent above,
Abi nasıl hapiste olmaz bunları yaptığı biliniyorsa. Konu ne biliyor musun? Yani spoiler vermeyeyim ama öyle bir yöntemle ya ulan bu da anlatılmaz ki. Gerçi lan belgeselini çekmişler. Herif tamamen şey yapıyor. Ne derler? Kendi rızasıyla yapıyor yani, yaptırtıyor daha doğrusu. Kredi çektirtiyor mesela. Beyko'yu izlemiş Simon. Evet Simon. Nasıl lan, YouTube'da var mı? Dur Simon. Ana.
Bir dakika, bu vardır. İşte. Sesi login İngiltere. Ay tabii ki 25 bin dolar lazım acil.
Ha yok. O ne diyordan bakmış. Dur bakayım. Kurgu abi kurgu. Lan kurgu murgu değildir ya. Ne kurgusu olacak?
Yani, oğlum yok. Kaynağı bulamadım ya. Heh. Bak. Tamam konuya ya dur dur. Bu üç tane abla var burada. Simon Tinder'dan tanışmış ve daha ilk buluşmada lüks bir otel. Adam ne yapıyor biliyor musun? Eşleşiyor. Eşleştikten sonra bir buluşuyor. Aşırı böyle güzel giyinimli. Özel uçağı var. Adamın her şeyi var bu arada. Şekil yapıyor. Şukul yapıyor. Ondan sonracığıma aşk ediyor kendini, tamam mı? Ama internette şöyle dönüyor adam. Gold digger'ları digger'lıyor yani. Adam resmen gold digger avlıyor aslında baktığın zaman. Çünkü kadınların hepsi ilk başta parasına etkileniyor. Çok parası var diye böyle o ne güzel ne enteresan bir hayat var falan diyor. <laughs> Ondan sonra adam bir yerde başı belaya girdiğini söyleyip bütün işte kredi kartlarının ve banka hesaplarının bloklandığını söylüyor. Bloklandıktan sonra bu kadınlara gidip ricada bulunuyor. Diyor ki bana kredi çekin. Bana kredi kartı çıkarttır. Bana bilmem ne yaptır. Bana şu lazım, bana bu lazım diye diye 250 bin dolar, 300 bin dolar, 500 bin dolar emmeye başlıyor. Ondan sonra bir anda dojluyor. Yani biz çok zor durumdayız derken başka bir kadınla aslında aynı taktikleri uygulayarak devam ediyor. Aynı anda 3-5 tane kadınla böyle ilgileniyor. Gerisini izlersiniz. Zaten başında bunları anlatıyor. Reis de bu. Dolandırıcı.
And you have more grills here, literally everything you need. And that wraps our tour on the exterior and the backyard. Now I want to take everybody back inside so we can check out the lower level.
Çok da çirkin. Estağfurullah, estağfurullah. Gold Digger Hunter. Heh, şuraya gel.
This is the biggest home in the world at 105,000 square feet of living
Oy. 9750 metrekare yaşam alanı varmış arkadaşlar. Ev 10 dönüm. 10 dönüm ev.
space. It is divided up by a structure of 30,000 square feet that is actually the home. And then underbelly of the home, which includes a nightclub, a 4-lane bowling alley, a spa, a gym.
Gece kulübü var.
And when I say gym and when I say spa, I mean, it's really so much more than that.
Spa salonu, spor salonu. Maşallah.
And you're going to get into the
Your recessed wall lighting, glass railing.